Sürpriz bir şeyler. Aha. Aha. Tahmin ettim ama ondan bir şey çıkacak diye. Vallahi şura bak. Allah'ım.
Bunlar balık haline geçecek muhtemelen.
Bakın arkadaşlar taptaze. Daha şimdi çıktılar. Of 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 of. Yok böyle bir şey.
Volkan dışında birine balık aldın.
Of. Ay maşallah.
Tabii tabii sürekli alıyorum. Böcekleri hiç kaçırmam. Kalamar, ahtapot,
Hiç bakmamış ki balığa ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane
hiç kaçırmam.
Alo.
müthiş levrek geldi arkadaşlar.
Kazmaktayım.
Mezat sonrasında.
Balık avlamayı sevmiyorum. Sadece yiyiciyim.
Gittim gördün.
Bunlar muhtemelen direkt balık haline gider.
Aynen. Parayla alıyorum.
Daha ucuza geliyor aslında.
Şöyle, aynen öyle.
Oo.
Hem daha ucuza geliyor.
İşte taze mi diyordunuz? Az önce şurada tekneden çıktı.
Sabırlı bir insan değilim. Denedim.
Hemen buraya geldi.
Benimkini mi?
Harika balıklar. Evet. Günün balığı bence belli oldu. Şu takoz çupra olacak herhalde. 1 kilonun üzeri kesin var.
Bir kilodan fazla.
1,5 kilo civarında gibi duruyor. Bakalım.
Lokantaya gider herhalde.
Yine güzel bir levrek. Yanında bir levrek daha var. Şurada yine güzel bir kasa. İri sarpalar, kefaller. Yine bir güzel çupra. Altı lidakiler. Şurada çok iri bir levrek yine. Bu kasa tamamen istavrit. Orta boy. İri de sayılır. Burası tamamen lidaki. Birkaç parça mırmır var. Burada yine güzel çupralar var. İstavritler var. Lidakiler var. Levrek var burada 4 tane. Bir tane iri sarı istavrit var. Çupra lidaki kasası. Lidaki 3 tane güzel levrek var. Burada yine çupralar, mırmırlar. Karagöz falan gördüm. Bir tane kalamar var sanırım. Gerisi çupra lidaki. Bu kasa tamamen lidaki, çupra, mırmır. Bir tane levrek var. Burası kefal. Bir tane levrek, bir lidaki gördüm. Orayı çektik. Burası lidaki, mırmır. İki tane istavrit var. Bir tane levrek var. Gerisi lidaki, çupra. Bugün dil çok az. Sadece iki tane bu kasada. Üç tane gördüm. Bir tane levrek. Gerisi de lidaki. Dil bugün yok fazla. Sonradan yeni bir kasa daha geldi. Güzel çupralar ve lidakiler var ama bu çok fazla. Bu kasada bu şekilde satılır mı bilmiyorum. Göreceğiz şimdi. Belki ayırırlar bunu. Evet arkadaşlar, bugün kasa ihalesinde şöyle güzel bir lidak kasası var. Kabalı lidakiler. Şurada yine aynı şekilde.
Evet, iki kasa da burada görüyorum. Kefaller var. Bu lidakiler de artık çupra olmuş. 3 kasa. Oldukça iri. Şurada inceli bir istavrit kasası görüyorum. İri sarpa bir tane kefal var. Burada yine lidaki, 4 kasa lidaki gördüm. Evet. Bugün
Bugün tamamladım.
kasa mezatımızda çok fazla balık yok.
Bizi başla zaten. Aynen hayırlısı. Sağ ol abi, hoş geldin. Adam her an bozuyor hediyeleri. Hepsini yazdın mı? Elle, elle sağ. Elle. Gel. Yanlış olursa Cüneyt.
Hı.
Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Hoş geldiniz hepiniz.
Evet.
Bu kabalı lidaki'den satmaya başlayalım arkadaşlar. O kabalı lidakinin kilosuna 170.
Olabilir.
Var mı 170'ten fazlası ablamda? Geç kalma abi.
3 kilo 170.
Gel bakalım.
Peşin. 510.
Bu kabalı lidakilerin de kilosuna 170. Gel bakalım. O lidakinin de kilosuna 170. Arkasındaki lidakinin de kilosuna 170. Gel bakalım, sarpalı, kefallı. Karışık kaç kilo? 3 kiloda mevcut balık var arkadaşlar. O sarpaların da kilosuna, içinde bir tane de kefalı var. O sarpaların da kilosuna 120. Gel. Yaz bakalım ona bir 120. Ver bana. Ver bana, ver bana.
3 kilo 120 peşin.
3 çarpı 125. O istavritli yerli ufaklı istavritlerin de kilosuna 170. Var mı 170'ten fazlası? Yaz bir tane de Cem abi.
4 kilo 170.
4 çarpı Cem 104 çarpı 170. Gel bakalım. Burada mı sıra? Bu kabalı balıkların da kilosuna 180. Var mı 180'den fazlası? Onu da kardeşime yaz.
3 kilo 180 peşin.
Gelen 3 çarpı 180. Bu sarpayı kim almıştı arkadaşlar? Tamam. O kabalı balıkların da kilosuna 180. Var mı 180'den fazlası? O da abimde.
3 kilo 180 peşin.
Ver bakalım.
Fatih 3 kilo 180 peşin. Sarpalarla birlikte.
Arka taraftaki karışıklık gitsin, devam edeceğim arkadaşlar.
Tamam dayı, başladı başladı 10 dakikada geliyor.
Gelmez gelmez. Fatih. Bak yavrum, bu 180, altındaki de 120. İkisi de abimin. Tamam. Var problem. Devam edelim.
365.
Bu irili ufaklı kefalların da kilosuna 110. Var mı 110'dan fazlası? Bir tane de 110 yazalım. Malik yazın. 3 çarpı 110 yazın arkadaşlar. Pardon abla.
Kefal. Kefal. Bu kabalı lidakinin de kilosuna 170. Gel yavrum. Gel bakalım. Ali Yavuz. Bu kabalı balıkların da kilosuna 170. Var mı 170'ten fazlası, o da abimde. Ver bakalım.
3 kilo 170 peşin.
3 çarpı 170 buraya bırak. 510. Bu kabalı balıkları da onlar da çipralaşmaya başlamış. Onların da kilosuna 180. Var mı 180'den fazlası baba da? Ver bana bakalım.
2,5 kilo 180 peşin.
2,5 çarpı 180. Bu gelen yakışıklı babamda. Gel bakalım. 450. O lidakilerinde kilosuna 170. Gel. Bu lidaki irili ufaklı karışık arkadaşlar. O lidakilerinde kilosuna 160. Gel. Onu şimdi satacağım. Satmadım abi daha. Bu kabalı çipralı balıkların kilosuna 200.
Evet.
Var mı 200'den fazlası? Yaz bakalım 1 200.
8,5 kilo 200 peşin.
Evet, güzel bir kasaydı.
Allah.
Fiyatlar iyi aslında ya, değil mi? Yani hoppa.
Hop düştü. Düştü.
Atma lazım
Bize geliyor. Valla tam önümde düştü.
Atma.
<laughs>
O lidakilerin de kilosuna 170. Olduğun yere bırak, olduğun yere. Böyle yığılmayalım.
İşaret miydi acaba dedim ama daha yeni aldım.
O lidakinin de kilosuna 170. Arkadaki lidakilerin de kilosuna 170 arkadaşlar. Şu kabalı balığı da bir çıkartır mısın? Çıkmadı o. Bu kabalı çipralı balıkların da kilosuna 200. Var mı 200'den fazlası? Yaz bir 200.
2 kilo 200 peşin.
Arkadaşlar diğerlerinin
2 kilo 200 peşin.
fiyatları belli arkadaşlar. Arzu ettiklerini söyleyin, yardımcı olalım.
Hı, iyi iyi valla. Hakikaten ilginç yani.
Bana alsam olmaz ama sen istediğin balığı al. Yarına hallederiz. 3 çarpı 170.
3 kilo 170 peşin.
Kalabalık aileler.